Değerli dostlar, selamlar. Bir ülkenin maalesef ana gündemi adliye, dava, soruşturma, ifade. Yazık. Maalesef yani bir taraftan Türkiye'nin halkın en önemli konusu ekonomi, ciddi olarak en önemli problemi ekonomi. İşte biliyorsunuz hele ki e, bugün tarımda ekim zamanı ama mazota hem üç lira arkasından iki lira gibi beş lira bir hafta içinde zam yapılıyor. Benzine zam yapılıyor. Bu bütün ürünlere zam olarak yansıyacak. Ama maalesef ülkenin varsa yoksa bütün gündemi her gün dava, ifade, soruşturma, operasyon. Yazık yani bir ülke yirmi üç yıldır e, adliyeye mahkum edilmiş durumda. E, bir de işte dediğimiz gibi bu gezi tutukları dediğimiz Tayfun Kahraman'la ilgili Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. E, yargılamanın e, uygun şekilde, e, adaletli şekilde yapılmadığına dair hükmetti Anayasa Mahkemesi. Bu anlamda bir hüküm verdi ama Anayasa Mahkemesi'nin bu hükmüne rağmen on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi Anayasa Mahkemesi'nin kararına itibar etmedi, daha doğrusu riayet etmedi ve e, tutuklu tekrar yargılamaya reddetti. E, Tayfun Kahraman'la ilgili de böyle bir karar çıktı. Yani hepinize saygılar sunuyorum.